Pardon. Ee, durumu nasıl?
Tetkiklerin sonuçları çıkınca doktorunuz bilgi verecektir. Hastanız dördüncü katta, müşahede altına alındı. İsterseniz yukarı çıkabilirsiniz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Trafiği niye kontrol etmiyorsun Mehmet? Niye girdin buraya? Dörtleri yak, kornaya bas, bir şey yap. Biraz acele et.
Doktor bey, durumu nasıl?
Hastanın nesi oluyorsunuz? Yakınınız mı?
Ee, şey ben abisiyle konuştum, yolda geliyor. Durumu ciddi mi peki?
Abisi gelince detayları konuşuruz ama beyin kanaması ihtimali taşıyor. O yüzden uyutuyoruz.
Anladım.
Hanımefendi çok şanslı. Kaza anında sizin orada olup oraya kimseyi yaklaştırmamanız onun hayatını kurtarmış. Abisi geldiği zaman lütfen haber verin. Kendisiyle bizzat görüşeceğim.
Şey, e, görebilir miyim peki?
Tabii, çok kısa olsun ama.
Tamam. Beni takip ediyordun değil mi? Niye yaptın ki? Niye? Değdi mi?
Çabucak iyileşmeye bak, tamam mı? Sonra söz kahve içeceğiz.
Barış! Nasılmış durumu?
Bilmiyorum ki, ben de trafikteydim anca gelebildim.
Efendim?
Sinan oğlum, neredesin? Ne olur hemen eve gel.
Anne tamam, ne oldu?
Ah, ablan çocuğum. Ablan hiç iyi değil, gel ne olur.
Tamam, tamam geliyorum, bekle.
Hadi, hadi, hadi.
Hiç merak etme, güzel haberler alacağız.
Umarım. Ee, ben Barış Altınay. Kardeşimi getirmişler.
Merhaba, buyurun.
Ee, motosiklet kazası sebebiyle Duygu Altınay.
Evet. Kimliksiz bir kişi geldi. Belki olabilir. Bekleyin, doktor çağırayım ben hemen.
Bir acele ederseniz.
Siz abisi olmalısınız.
Evet, nasıl kardeşimin durumu?
Beyin kanaması riskine karşı uyutuyoruz. İlk yirmi dört saat çok önemli. Sabah yapılacak tetkiklerden sonra daha net konuşabiliriz. Yalnız şunu söylemeliyim ki çok şanslıymış. Onu buraya getiren kişi hayatını kurtarmış. Aksi halde daha kötü bir tabloyla karşı karşıya kalabilirdik.
İstanbul'da olduğunu söylememiştin.
Yeni geldi. Partiye katılsaydı tanıştıracaktım sizi. Benim gibi değildir Duygu. Ben giremem öyle kalabalıklara dedi, ben de üstelemedim. İstemediği hiçbir şey yapmaz. Zora gelmez asla. Özgürlüğüne çok düşkün. Canı ne zaman ne istiyorsa öyle yaşar. Başına buyruk. Korkusuz.
Senin gibi bir abisi olduktan sonra niye korksun ki?
İyi ki benim yanımdasın Pelin.
Olmam gereken yerdeyim. Ben bir de yiyecek bir şeyler alayım.
Pelin istemiyorum lütfen. Sinan'la yeni bir anlaşma yapmışsınız.
Anlaşma mı?
Parayı verip hisselerini satın alacakmış.
Sen nereden duydun bunu? Yani evet böyle bir şey söyledi ama...
Sence yapabilir mi? Yani parayı bulabilir mi?
Bilmem. Yani Filya'yı çok istiyorsa bulur.
Sanmıyorum. Sinan için büyük bir para bu. Hadi sen daha fazla bekleme.
Olmaz, seni bu, bu halde yalnız bırakamam yani.
Kırma beni lütfen. Sabahtan beri koşturdun zaten, yoruldun. Git biraz dinlen.
Yarın sabah geleceğim ama.
Bana uyar.
Ha bu arada bir şey olursa, yani tabii ki olmasın ama canın falan sıkılırsa ne olur beni ara.
Buna da tamam. Söz.
Tamam. O zaman iyi geceler.
Sana da iyi geceler. Dikkatli git. Pelin.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.